Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 3 Temmuz Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Gün genelinde Ay Terazi burcunda ilerleyecek. Ancak çok önemli bir açısı yok. Boşlukta ilerleyecek. Bu da ruhsal olarak bizi biraz kararsız yapabilir. Belirsiz enerjiler altında olabiliriz. Gün genelinde aslında uyum beklentimiz, denge arayışımız öne çıkıyor. Bir yandan da estetik, güzellik, sanat gibi alanlarda daha duyarlı olabiliriz. Bugün keyif aldığımız konulara zaman ayırabiliriz. Biraz tembellik de yapabiliriz. Ay gün boyu Terazi burcunda ilerlerken özellikle ilişkilerimiz bizim için önemli olacaktır. Karşımızdaki kişilerin beklentilerini önemseyebiliriz. Biraz gerektiğinden fazla uyum gösterme ve taviz verme eğiliminde de olabiliriz. Bir yandan da Boğa burcunda Uranüs ile Venüs birleşiyor. Venüs-Uranüs kavuşumu ilişkilerde bazı ani heyecanlar, beklenmedik sürpriz durumlar yaratabilir. Bu ilginç bir karşılaşma, sürpriz bir teklif olabilir. Aynı zamanda para konuları, maddi alanlar, finansal piyasalarda da hızlı, değişken ve ani gelişmelerle karşılaşabiliriz. Bu durum biraz daha sabit burçlarımızı, Boğa, Akrep, Kova ve Aslanları daha fazla etkileyebilir.